Merhabalar, bu videomda size bir etkinlik hazırlarken bunun incelikleri nelerdir, Canva'nın biraz daha ince ayrıntılarını göstermek istiyorum. Aslında hazırlayacağım etkinlik çok temel, basit olan bir etkinlik. Hani ilk olarak kanalımda videolara basitten zora doğru gitmek istiyorum. Şimdi burada bir A4 kağıt belge açtım ben, A4 belge. Bunu ilk Canva'ya girdiğimde seçtim. Çünkü bir etkinlik A4 boyutunda hazırlanır. Sonrasında yüklemelere tıkladım. Bir bilgisayarımdan Canva'ya aktardığım bir fonu yerleştirdim. Sonrasında ben bir kitap tanıtmak istiyorum diyelim ki. Kitap resmini yine bilgisayarımdan, dosyalarımdan buraya aktardım Canva'ya ve sonrasında bu resmi kestim. Bu aktarmayı hani tekrar önceki videolarımda yapmıştım, tekrar göstermiyorum. Bu şekilde kitabı küçülttüm, resmi küçülttüm. Şimdi Canva'nın en hoş özelliği şu. Bakınız burada tam diyor ki şu mor açılan çizgiler, burası sayfanın ortası, ideal yeri. Buraya yerleştir diyor. Ben mouse'umu tutup tıklayıp sürüklediğimde resmi bana yardımcı olacak yerleri açıyor. Diyor ki yani şuradan dışarı çıkma. Şuraya yerleştirme. Burası yamuk. Tam ortası burası diyor. Ve sonrasında ben altına bir yazı eklemek istiyorum. Diyelim buradan bir başlık ekle. Başlık her zaman büyük olur. Yazılara göre daha büyük olur. Ve bakın yine tam ortasındayım. Ekledim. Başlığımı yazdım diyelim ne istiyorsam büyük, büyük harflerle ve büyük boyuta getirdim. Şöyle tuttum. Ya buradan büyütebilirim veya şuradan büyütebilirim. Büyüttüm. Stilini değiştirmek için de şuraya tıklayıp stil değişikliği yaparım. Sonrasında altına yazılar içerisinde şöyle yaparım. Yazıları yazarım yazarım, doldururum burayı istediğim gibi yazılarla. Boyutunu ayarlarım ve artık benim etkinliğim hazırdır. Aslında en basit haliyle bu kadar. Hani bir resim ve yazı eklemek. Tabii ki bu hani dediğim gibi ben çok temel anlatıyorum. Sonrasında bunu zorlaştırabiliriz. Daha farklı bir sürü hazırlama imkanı, farklı şeyler hazırlama imkanı var. Başka inceliklerden bahsedeyim. Mesela ben temizlikle ilgili bir diyelim şiir hazırlayacağım çocuklara. Başlığımı ekledim. Diyelim ki temizlik olsun. Tam ortaladım bakın. Tam ortası burası. Altına şiirimi ekledim. Şuraya yazdım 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 bir sürü şiirimi. Böyle tam bu da yine bakın tam ortada olması lazım. Tam ortada ve güzelce yazdım. Ondan sonra ben buna böyle küçük çocuklara ilgi çekici resimler eklemek istiyorum. Bir etkinliğe çocukların gözüne hitap etmesi için çok fazla resim doldurulmaz. Bu çok önemli bir şeydir. Şöyle uzaktan görmek için %25'e aldım.
Çok fazla resim doldurulmaz. Yani 3 tane 4 tane resim kullanılmaz. Az kullanılır. Bir tane yeterlidir hatta. Çünkü fonum da biraz hareketli olduğu için bir tane resim kullansam benim için yeterlidir. Bu resimleri nereden bulabilirim? Google'dan indirip Canva'ya yine bile yüklemelere atabilirim. Mesela yüklemelerimde benim işte bir çocuk resmi mesela alıp kullanabilirim. Veya bileşenlerden Canva'nın bana önerdiğilerini açabilirim. Şuraya temiz yazayım bakalım neler çıkacak. Şimdi temizlikle ilgili hazırladığım için şiiri. Belki çocuk resmi çıkmaz ama mesela temizlikle ilgili bir tane mesela bir şey çıktı. Tıkladım. Bunu etkinliğime diyelim yerleştirmek istiyorum. Genellikle böyle üzere yukarıya yazılar, alta resimler konulur. Veya en başa resim konulur, alta yazılar koyulur. Hani genelde böyle aşağılarda olur resimler. Şimdi ben bu resmi nasıl yerleştireceğim? Boyutunu ayarladım. Tuttum. Şöyle köşeye yerleştireceğim ya, bakın nereye? Şuraya mı yerleştireceğim? Hayır. Diyor ki bana dışarı taştın. Şuraya. Tam olarak buraya yerleştirmem lazım. Bakın oldu. Bu bana Canva'nın önerdiği. Yani iyice şöyle yaparsam olmaz arkadaşlar. Hani bu şekilde olması lazım. Veya başka ne inceliklerden bahsedebiliriz? Mesela renk uyumu olması lazım tabii ki de. Çok fazla böyle karışık renkler, her renkten bir şey olmaması lazım. Yani bir çocuğun dikkatini çekmek bir etkinlikte çok renkli, çok karışık hazırlamak değildir. Sade ve çocuğun anlayabileceği düzeyde hazırlamaktır. O yüzden çok fazla şeylerle donatmak, çok fazla resimler koymak biraz kafa karıştırır ve estetik durmaz. Başka şeylerden bahsedelim. Diyelim ki ben bunu hazırladım. Sonrasında bunu, şunu aslında ben anlatmak istiyorum. Bu çünkü çok önemli bir şey. Ben bunu hazırladım. Bunu ben iki türlü paylaşabilirim. Şuradan indir deyip direkt bilgisayarıma indirebilirim. Bağlantıyı paylaş deyip arkadaşlarımla bunu hani çalıştığım bir grup varsa paylaşabilirim. Şuradan aslında ya benim ekran kaydedicim tam o butonun üstüne geliyor maalesef ki. O yüzden tıklayamıyorum. Böyle bir ekran kaydedici butonunu da alamıyorum oradan. Şurada bir paylaş var. Oradan o paylaşı tıkladığınızda niye böyle bir sıkıntı oluyor anlamış değilim. Alamıyorum. Oradan şöyle ben anlatayım dilim el verdiğince, göstermeden zor olsa da. Buradan paylaşı tıkladığımda ondan sonra bağlantı ile paylaş var. Düzenlenecek şekilde bağlantıyla paylaş. Onu tıkladığımda ve ben bunu bir arkadaşıma gönderdiğimde bu hazırladığım etkinliği O arkadaş üzerinde açıp düzenleme yapabiliyor. Yani aslında ortak çalıştığınız bir kişi varsa ona gönderip bu her şeyi silip düzenleyebiliyor. Sizin mesela hazırladığınız etkinliğinizi o arkadaşa attınız. O arkadaş bunda düzenlemeler yapıp size yardımcı olabiliyor. Veya siz başkasına bu şekilde yardım edebiliyorsunuz. O yüzden hani bu çok güzel bir özellik ama dediğim gibi buradan tıklayamıyorum ben yani maalesef ki. Ve indirirken muhakkak ki indir dediğimde PDF baskı olarak değil de JPEG, PNG, JPEG'de küçük boyutlu görsel biz PNG olarak indiririz. Ama eğer tabii şimdi hazırladığınız bir sürü sayfa alt alta siz bunu PDF olarak çıkartmak istiyorsanız tabii ki PDF baskıya tıklayıp indir diyebilirsiniz. Hatta sayfaları seçme seçeneği bile veriyor bize. Evet, başka neler anlatabiliriz? Bir de şunu anlatmak istiyorum. Yeni bir sayfa açalım hemen alta. Çünkü bu da karıştırılıyor. Mesela buradan arka plan da ben atabilirim. Bakın buradan arka planlar bana sunmuş veya ben mesela kitap yazayım bakayım. Bakın şöyle kitaba gidecek bir arka plan da atayabiliyorum. Böyle özellikler de var ama pardon direkt tıkladığımda atıyor. Böyle özellikler de var. En bahsetmek istediğim şimdi bileşenleri ben açtım. Bileşenlerden bir tane böyle baloncuklu, yani baloncuklu dediğim konuşma balonları olan bir etkinlik hazırlamak istiyorum. Bunun için şekilleri kullanmam gerekiyor. Şekiller bir tane atadık. Bunun içine mesela yazılar yazacağım. Diyelim çocukların dikkatini çekecek bir şeyler hazırlayacağım. Bunun istediğim gibi bir rengini ben değiştirebilirim buradan. Ondan sonra şu karıştırılıyor. Şu ikisi birbirine karıştırılıyor. Şekiller ve çerçeveler. Çerçeve dediğimiz şey şu işe yarar. Bakın ikisini şöyle karşılıklı gösterelim. Çerçeve demek adı üstünde bir resim çerçevesi. Ben bunun içine bir resim atamam lazım. Buradan fotoğraflarımı açtığımda benim bir fotoğrafım varsa yerleştirmek, pardon yüklemeleri açtım. Mesela kendi fotoğrafım var benim diyelim ki veya başka bir şey ben bulayım. Ama en güzel kendi fotoğrafımı herhalde anlatabilirim. Veya şunu bakın sürükleyeyim şu kızcağızı. Şuraya attığımda bakın onun içine yerleştirdi. Neyse ben kendi fotoğrafımı yerleştireyim daha anlaşılır olur. Kendi fotoğrafımı aldım. Bakın içine yerleştiriyor. Aradaki fark bu. Ama ben kendi fotoğrafımı alsam şeklin üstüne koysam olmaz. Bak şeklin üstüne atmıyor. Bunun içine atıyor. O yüzden çerçevelerle şekillerin arasındaki fark budur arkadaşlar. O yüzden bu çerçevenin içindeki resmi sildim diyelim ki. Bunun üstüne ben bir yazı yazamam. Baloncuk için bir kutu için bunları kullanmam gerekiyor. Buradan da zaten büyütüp küçültebiliyorum. Bunu da anlattık. Bu da karıştırılıyordu. Başka ne anlatabiliriz? Aklıma gelen Şu anda bu kadar aslında. Yani şuradan bakın satırlardan böyle nokta nokta çizgiler koyabiliriz. Şekilli resim, hani etkinlik hazırlamak için bu nokta şekli noktalar yardımcı oluyor bizlere. Bu şekilde bu da olabilir. Aklıma gelen de başka yok. Aslında daha vardı ama videoyu da uzatmak istemiyorum. Bu şekilde anlatacaklarım bu kadar. Eğer aklıma bir şey gelirse diğer videoda inşallah anlatırım. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hoşça kalın.